Arkadaşlar, yaşayan hükümdar yeni bir videoyla sizlerle. <laughs> Evet, ee, şimdi ben yeni bisiklet yaptırdım. Markası Coranna arkadaşlar. Bunun koltuğu falan yoktu. Turuncu böyle. E, çok güzel bir koltuk aldık. Maşallah diyeyim. Vallahi nazarlardan korusun Allah. Ondan sonra direksiyonu, işte koltuğu, moltuğu bayağı yaptırdık. Ee, bugün işte ben biliyorsunuz elektronikçide çalışıyorum. Bugün okul tatil. Yani ben aslında her zaman çalışıyorum da işte. Ee, ondan sonra şimdi ben on ikide falan gideceğim. iki üç gibi çıkacağım. Yani artık ikindi gibi falan. Ondan sonra ya biz artık Yusuf Can'la o kadar çok şey değil hani ama e, bir yanına gideceğim şöyle hani ya e, hani böyle otur, biz genelde artık onunla oturuyoruz çünkü e, o zaten bisikleti yaptırmadı. Ondan sonra çok şey yani o kadar çok da gezinmiyoruz artık. Yani ara sıra bir gidiyorum, oturuyoruz. Sohbet, muhabbet. Neyse işte Yusuf'un yanına gideceğim işten çıkınca. İlk önce eve gideceğim. O hastayım, şunu bir arayacağım. Ee, eğer iyiyse gideceğim işte yanına. Ondan sonra cuma ee, ha onun yanına gitmeden işte bir de video çekeceğim arkadaşlar. Orada da size zaten bisikleti tanıtırım. Ee, yani çok iyi oldu arkadaşlar. Yeni bisikletimiz hayırlı olsun. Turuncu, mavi, bak benim YouTube kanalını açmadan önce bir tane de yeşil bisikletim vardı. Bir saat. Koyu yeşil, koyu mavi, bir de tam böyle portakal turuncusu sırayla sırasıyla gidiyor. Böyle arkadaşlar, bugün bir Yusuf'un yanına bir uğrayacağım, işe gideceğim falan. Çok iyi yani arkadaşlar, bisiklette Yusuf'un yanına gitmeden işte çıkınca videosunu çekeceğim, atacağım size.